Gafletten uyanmak mı istiyorsun? Mezarlıkları seyir. Bakın nasıl uyanacak. Aman ya Rabbi. Bir zamanlar bunlar bizim gibi yediler, içtiler, gezdiler diye bizimle koştular. Oynadılar, sevdiler, sıkıraf çektiler, kıskandılar, düşmanlık ettiler. Ama şu anda hep bir gün toprağı tekrar. Hep sana bir toprağı. Bunu sen de bakın nasıl gafletten uyanmak. 14. yüzyıl Türkçesinde bütün yüzyıl mezarlıkları. Önce bunu yüzyıl. Sana ibret gerek ise gel göresin bu işleri. Gel taşı sen eriyesin. Bakıp görünce bunları. Bunlar bir vakit beyler idi. Kapıcılar korlar idi. Gel şimdi gör bilmeyesin. Bey hangidir? Ya kumları. Ne yemek vardır yiyesi, ne kapı vardır giresi, ne ışık vardır göresi. Dün olmuştur gündüzler. Kapıdan göre olmuş. Üzerinde. Sonra aslında gelin, bu zemin bir gün seni aşağıya alır.